Boş beleş, yani gereksiz on bilgi. Başlıyor. Herhalde on bilgi. Herhalde on bilgi. Saymadım. Brookhaven partlar part iki gelsin mi? Soru cevap videosu gelmesi gelecek. O yüzden soru yorumlara yorum şey filan atın. Okey. Okey. Ok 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 ok. Bu arada bugün iki video atacağım. Yani yarın video gelmeyecek. Onu söyleyeyim. Neyse video geçelim. Ha, açılmadı. Arkadaşlar şimdi iki tane göstereceğim. Şu an kendimi sinema moduna aldım. Değil mi? Hayır. Minecraft'ın en boş beleş bilgisi bir ayağa baktığımızda ayağımızı göremeyiz. Eli gizli haritayı aldığımızda dur onu da göstermeliyim. Tamam şöyle. Heh, açtım. Şunu gö- onu göstermemi şunu yapmamam gerek. Video. Eli gizliyi açalım. Eli gizli de şu anda görüyorsunuz bu arada şurada benim ayım. Evet. Kendimi böyle görebiliyorum. Minecraft'ın böyle şeyi çok iyi ya. Neyse. E, Minecraft'ta e, birinci seviyesinsiniz. Baktınız. Elinizi göre, ayağınız, ayaklarınızı göremezsiniz ve eğer hazine harit- elinize hazine haritası alırsanız göremezsiniz. Köyü yazdım. He. Nedir çıktı dedim bir anda. Lan. Lan. Yok. Neyse kendiniz yaparsınız. Bekleyin be. Bu arada artık orayı kullanmıyorum. Slash yazıyorum. Hemen gelsin o. O gelsin, yaptım değil mi ben? Şimdi, ee, ikincisi. Nedir lan ikincisi? He, ben bir on yedide o için gösteremem ama normalde bu oluyor. Warden'ı lavla değil suyla öldürmeniz gerek. Ben bir on yedide oynadığım için onu göremezsiniz. Ya. Yukarı bakın bak. Bunu demek istedim.
Kafam kopuyor. Bak kafam koptu. Neyse. Ee, hemen videoya geçelim. Ee, kaç oldum? üç oldu herhalde. üç dört oldu herhalde. Neyse şimdi ben hemen şöyle ele alayım bu arada. Bu arada like, abone, like, abone, like, abone, like, like. Hop, gene geldim bu arada, karakterim nasıl olmuş Draken? The Cancun. Arkadaşlar bizim iftar iftardan önce izlemeyin bunu he. İftardan sonra izleyin. Bay bay. Orada üç oldu. üç tane bilgi, üç tane bilgi oldu. Bak ben bu videoda iftardan sonra yayınlayacağım. Ben yemek yiyorum. Bay bay. Bu arada e, şunu söylem gerek değil mi? Like abone, like abone, like abone, like abone, like abone. Ne? Bildirim, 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 bildirim. Like abone. Bay bay.